Anka Sportif'ten herkese merhabalar. Bugün rüzgarlı bir havada Köprüköy'e geldik. Yine canavar ekiple beraber. Hepsi hazır ve nazır.
Canavar hangimiz oluyoruz abi?
Bu adam,
Ekip her hafta bir şey oluyor ya.
Bakacağız.
Geçen hafta vurucu sorunlarla.
bu arkadaş, yakışıklı arkadaş, belki şapkayı çıkartınca tanırsınız. <laughs>
Yul Brynner'ın Türkiye temsilcisi.
Evet Cem abi.
Evet. Yine balıktayız. Mutluyuz. Bakalım bugün neler olacak. Arkadaşlarla yine değişik aksiyonlara gireceğimize eminim. İnşallah iyi bir av yapacağız. Değil mi Hıdır?
Tabii iri yapar bu hava.
Evet, Hıdır kadar balık tutacağım bugün.
İnşallah.
Niyetim o.
Bir şeyler öğreteceğiz.
Hıdır'ın yanına yatıracağım. Hıdır'la beraber. <laughs> Sonra diyeceğim ki bak büyük balıkçı kimmiş.
Hedefleri o kadar küçük tutmasa mıydık acaba?
Yani bakacağız ya. Göreceğiz. Onlar halledecek.
Balık küçük gelirse Hıdır'ı mı keseceğiz abi bu durumda? <laughs>
Bu hava iri yapar.
Diyorsun.
Tabii iri yapar.
Evet, botları kurup suya ineceğiz.
Şimdi güzel.
Abi aldı. Hemen kepçeyi alacağım ben sana Haydar ha.
Çabuk geldi. Acele etme.
Adamsın.
Süper.
Bulanık suların katili Haydar Beştepe.
Şimdi
Vereyim abi hemencik.
Ya ben burada vardı.
Ben tutayım.
lan bu
Hah, aha.
Al bakalım.
de gerek kalmadı.
Evet Haydar abi.
Şöyle güzel. Boyu da iyi. Biraz yaralı. Daha önce evet saldırıya uğramış.
Evet. Yeni yaralanmış.
Güzel bir balık. Günün ilk balığı benim için. Bereketli olsun. İnşallah hepimize rast gelsin.
Eyvallah. Vermedi. İkinciyi aldı.
Kepçe kimde?
Güzel. Ben de.
İyi gibi sanki ama. Hop.
Ha, çok temiz iş oldu.
Çok seviyorum böyle şeyi ya.
Balığını al.
O zaman bizde yok mu lan?
Balıkçı milleti böyle var ya.
İkinci balığımızı da aldık. Rapalam güzel çalışıyor.
Başarılı.
Evet, bu da daha önceden yaralanmış. Biliyor musun? Hadi bereketli olsun.
Cem abi.
Efendim.
Şap.
Böyle çekmeseydim beni ya.
<laughs>
Çok rüzgar var.
Ne yapacağız? Balık tutuyoruz da.
Vallahi rüzgarı yiyeceğiz. Akşam hepimiz hışır olacağımıza eminim yani.
Geldi.
Bugün senin günün herhalde.
Nazar böyle çalışma çalışma çalışma.
Bırakmadı bu sefer. Aha kurtardı da.
Ben de balığı.
Onu bırak bence.
Evet balığı bırakacağım. Ama eline geçirmesin rapalayı.
Diyor şerefsiz. Bırakıyorum arkadaşlar.
Evet.
Kendiliğinden. <laughs> Hadi rastgele.
Cem abi tam üzerine lafını yaparken
Ben de hepinizinkinden büyük. <laughs>
balığı aldı.
Nerede kepçem?
Hemen getiriyorum. Bu tarafa getir.
Nerede kepçem?
Güzel boy.
Evet.
Ucunda tutuyor ya. Yine bana denk geldi ya.
Aynen. Hadi bakayım. Kaçırdı bakalım. <laughs> Gel.
Oo maşallah, güzel güzel güzel.
Tamam. Her şey yolunda.
Balığı al.
Vallahi.
Bugün turnalar rapalaları kepçeye girince bırakıyor ya.
Heh. Harika. Woo!
Çok güzel. Boy çok güzel ya. İyi iyi, benimkilerden büyük. Hadi.
Burada burada sıkıntı yok. <laughs> Balık burada, sıkıntı yok. <laughs>
Başarılı.
Rastgele hadi bakalım.
Hadi bak.
Bir açıldı. Bir açıldı.
Çabuk çabuk geliyor.
Çıkart.
Geliyor.
Güzel.
<laughs> Aldık. Aldık aldık. Ama rapalayı nasıl yutmuş biliyor musun? Uf, hepsi ağzında.
İyi.
Şeyini açsan telini.
Sizin bir yarım saat işiniz var arkadaşlar.
Telini açsana.
Sizin bir yarım saat işiniz var. <laughs> Devam edin.
<laughs>
Buyur abi.
Ama olmaz ki böyle.
Bence misirayı kesin, rapalı orada kalsın.
İmece nerede kaldı? Hani imece?
<laughs> Tamam tamam. İmece. Dur.
Dur. İkinci balığımı da aldım. En büyük balıkları ben tutuyorum. Yavaş yavaş boyları büyütüyorum. Hıdır kadar tutacağım şimdi birazdan. <laughs> Herkese rastgele.
Evet Cem abi. Av hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi rüzgar çok fazla. Bizi yıpratıyor, acıtıyor. Hareket edemiyoruz. Bakalım şimdi rüzgardan daha az olduğu yerlere doğru gitmeye çalışıyoruz.
Dalgaya bak ha.
Akü 76 bu arada.
Değiştirseydin orada iyiydi bence.
Evet Cem abi. Ne oldu? Erken çıktık kıyıya.
Ne oldu? Rüzgar hiç kesmedi. Hakikaten bizi de yordu. Zorlaştırdı. Aküler de çok çabuk bitti. Ciddi anlamda bir rüzgar vardı. Şu anda biraz sakinleşti ama bugün böyle geçti. Yine balık kandırmayı başardık. Zevkimizi aldık. Şimdi en sevdiğimiz yere geldi. Salata.
Yeme içme faslı.
<laughs> Yeme içme fazla. Birazdan da çay demlenecek.
Çıra olan.
Aynen öyle.
Ne yaptınız Hıdır?
Ya her şey iyiydi de havanın pek tadı yoktu. O da bizi zaten bitirdi. Yine iyi keyfimizi aldık. Şimdi yeme içme faslı.
Hakan abi aldı yine.
Yine bir Cemal klasiği gitti.
Botta duramadık zaten. Kıyıdan devam edelim dedik. Çok güzel balık. Abi nereden çıkartacağız onu bana yol göstermen lazım.
Sen az daha geri gel.
Otu. Balık çok iyi. Of. Of.
Kaldırma kaldırma kaldırma.
Atmadım ya. Metre.
Ne yoktu la?
Vardı 90'ı.
90 falan da.
Hemen toparlandı bıdırık. Alo.
Kimse yok mu?
Hey.
Aman ha. <laughs> Bir almış geliyor.
Yok yok.
Neyle aldın? Yeşil mi?
Bandoyla. Cemal'le yani.
Ha.
Mavi Cemal'le.
Nasıl balık? Güzel.
Gelmiş ama.
Evet abi.
Hadi.
Vurdu.
Kendine gel. Gitti. Tamam.
Cem abi aldı.
Geliyor. Yavuz geliyor. Yavuz. Yavuz.
Yalnız abi onun eti kuru olur. <laughs>
O balık mı diyorsun değil mi? <laughs> Akşam suyu güzelliği bu da. Balık böyle tutulur Buracığım.
Evet.
Sen ve diğer arkadaşlarına anlat. Bak şurada şurada arkadaşlar var.
Sen şu hayvanı iğneden çıkart da bir sal da. Ondan sonra konuşalım.
Hakan, sen iyi bir insana benziyorsun. Senin yanında kesin o dediğimden var.
Buyur abi.
<laughs>
İyi arkadaşımdır.
Nereden aldın? Şurada.
Nereden aldın?
Oradan aldı. Ha oradan. Bir tık sağından, önünde. Oo.